Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Elmalı Tekke Mahallesi'nde bu yıl kırk birincisi düzenlenen Abdal Musa Sultan'ı anma etkinlikleri yirmi yirmi iki Haziran tarihleri arasında yoğun katılımla gerçekleşti. Üç gün boyunca düzenlenen paneller, sergiler ve konserlerle hem kültürel miras yaşatıldı hem de katılımcılara maneviyat dolu bir atmosfer sunuldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin desteklediği yaz etkinlikleri şehirde sanat dolu akşamlar yaşatıyor. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencilerinden oluşan grup, sahne performanslarıyla izleyicilerden büyük beğeni topladı ve kentin kültürel yaşamına katkı sundu. ASAT Genel Müdürlüğü Döşemealtı'nda içme suyu altyapısını güçlendirmek için iki büyük projeyi hayata geçiriyor. Toplamda üç yüz otuz beş milyon T L yatırımla otuz iki mahallede yüz altmış altı bin beş yüz metre içme suyu hattı yapılırken, altyapısı olmayan ya da yenilenmesi gereken bölgelerde toplam yüz altmış altı bin beş yüz metrelik içme suyu hattı yapılıyor. Bir diğer projeyle de on dört mahallede de elli altı bin metrelik yeni isale ve şebeke hattı planlandı. Ayrıca Kovanlık ve Karaveliler mahallelerinde iki yeni içme suyu deposunun inşaatı devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, sivrisinek ve haşerelere karşı on dokuz ilçede karada ve denizde kesintisiz mücadele yürütüyor. Ekipler, deniz yüzeyindeki üreme alanlarını teknelerle ilaçlarken, karada, çay, dere, göl ve altı yüz kırk kilometrelik sahil şeridinde uygulamalar yapıyor. Kullanılan ilaçlar, Sağlık Bakanlığı onaylı ve Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine uygun şekilde seçiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, yaklaşık beş yüz milyon T L'lik yatırımla il merkezindeki beş ilçede kanalizasyon şebekesini yenilemeye başladı. yirmi sekiz mahalleyi kapsayan projede seksen kilometrelik yeni hat yapılırken çalışmalar Aydoğmuş, Altınova Orta ve Demirel mahallelerinde altı ekip tarafından eş zamanlı sürdürülüyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası, engelli bireyler için erişilebilirlik standartlarını karşılayarak erişilebilirlik belgesi almaya hak kazandı. Belge, Antalya Valisi Hulusi Şahin tarafından Başkan Muhittin Böceğe takdim edildi. Bu belgeyle birlikte belediyenin toplam erişilebilirlik sertifika sayısı yirmi yediye ulaştı. Aynı kapsamda Engelsiz Hizmet Komisyonu'nun iki bin yirmi beş yılı toplantısı da gerçekleştirildi. Toplantıda kent içi ulaşım, raylı sistem durakları, kamu binaları ve dijital hizmetlerde erişilebilirliği arttırmaya yönelik çözüm önerileri ele alındı. Antalya Büyükşehir Belediyesi, engelsiz kent hedefiyle erişilebilirliğe yönelik projelerini sürdürmeye devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çevre bilincini arttırmak amacıyla düzenlediği Daha Yeşil Antalya için en güzel tasarım ve uygulama yarışması sonuçlandı.
Peyzaj, çiçekçilik, yeşil alan ve kent donatıları alanında dereceye giren on sekiz projeye toplamda üç yüz bin T L ödül verildi. Tören, Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi bahçesinde gerçekleştirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi zabıta hizmetlerini güçlendirmek amacıyla personel sayısını iki bin on dokuzdaki doksan seviyesinden iki yüz seksen ikiye yükseltti. Yeni kurulan motosikletli ekipler ve drone destekli denetimlerle şehirde daha hızlı ve etkili bir denetim ağı oluşturuldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdaydık. İyi haftalar.